Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey değerli kardeş, Büyük Selçuklu Devleti Hükümdarı Melikşah Hazretleri sağ kolu olan Nizamül Mülk'e Hace diye seslenirdi. Peki hacı kime denir? Hace ne demek? Hace, ilim sahibi kimselere verilen bir kelimedir. Müderris, hoca efendi manasına gelir. Müderris, bugünkü eş anlamı öğretmen, öğreten demektir. on Nisan bin on sekizde İran'ın Horasan eyaleti Tus şehrinde dünyaya gelen Büyük Selçuklu Devleti Veziri Nizamül Mülk, gerçek adıyla Ali bin İshak Et-Tusi'nin kurduğu Nizamiye medreselerinde yetişen haceler, bugünkü adıyla hocalar, İslam'ın kuvvetlenmesine, Cihan Devleti Osmanlı İmparatorluğu'nun zeminini hazırladılar. Aynı ruh, aynı heyecanla bin sene sonra yeniden ilim, irfan, zikri devran meclisi Hacegan sofrası tarafından başlatılmış, cuma akşamları yad edilmiştir. Çağın amansız hastalığı Covid on dokuz sebebiyle ara verilen dersler YouTube ve Facebook'ta sesli ve görüntülü olarak yaşatılmaktadır. Bilinmeli ki ameller emellere ulaştırır. Bizim emelimiz Allah'ın rızasını kazanarak Resul-i Kibriya'ya ümmet olabilmek, bu yolda samimi insanlara ulaşabilmektir. Sizlere Evliyanın Sultanı Abdülkadir Geylani Hazretlerinin nasihatını aktarmak istiyorum. Ey oğul! Kalbin ameli olmaksızın kuru bilgi ve sırf dille söyleyiş, Hakka doğru sana bir adım bile attırmaz. Esas seyir kalbin seyridir. Allah'a gidiş kalple gidiştir. Asıl yakınlık özün yakınlığıdır.
Hayırda yarışalım, insanlığa ulaşalım, Hacegan sofrasında vuslata erişelim. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.